Antep'in dilindesiniz Sayın Başkanım.
Öyle mi?
Ayakkabı alan, top alan, bisiklet alan, ne bileyim Çanakkale'ye giden, aile olarak ne zaman bir araya gelsek bunları konuşuyorlar.
Örnek bir belediyecilik örnek.
Gerçekten doğru söylüyorum.
Başladık yani bu hafta. Bugün dördüncü sefer mi?
Ama bir top da olsa bir çocuğu gerçekten çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Konuşuluyor yani.
İsmi?
Irmak Sinem.
Alo?
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Niye gelmedin?
İyiyim Mehmet. E, e, çünkü koronavirüs olduğu için gelemedim.
E, annene de var koronavirüs.
Gelsin beni alsınlar o zaman.
<laughs> Neyse seni yormayalım o zaman. Bu seferlik veriyorum ama bir daha seni bekliyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah derslerine yardımcı olur.
Olacak.
İnşallah. Hadi başarılar diliyorum. Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Hadi size sağ olun. Selam söyleyin.
Eee, kardeşimin oğlu L G S'ye girmişti. Güzel bir lise kazandı. Eee, bu Covid döneminde de uzaktan eğitimden nasıl faydalanacağım diye kara kara düşünüyordu. Eee, Şahinbey Belediyesi'nin internet üzerinden bir yarışmaya katıldığını duymuştum. Ancak bu hediyenin bize çıkacağını hiç tahmin etmemiştik. Bizim için çok güzel bir sürpriz oldu. Çok da güzel bir hediye oldu. Başkanlık makamına geldik. Çok da güzel ağırlandık. Her şey için teşekkür ediyorum. Hep duyuyorduk eş dost akrabadan yarışmaya katıldım, Çanakkale kazandım, top kazandım, spor ayakkabısı, bisiklet diyorlardı ama bize çıkıncaya kadar ben bunun gerçekliğine işin açığı inanmamıştım. Bizim için çok güzeldi o. Teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben üniversiteye giderken laptopum yoktu. Çok zorluk çekmiştim. Kardeşim bu yıl başlayacak üniversiteye. Ben onun için katılmıştım. kırk beş bin kişi katılmıştı. Bana çıkacağını hiç düşünmüyordum. Çıkmaktan ziyade hani bilgisayarı vereceklerini düşünmüyordum. Yani çıkınca çok sevindim. Kardeşim için başvurmuştum. Şimdi o kullanacak. Çok iyi oldu. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle yarışmalarını da bekliyoruz katılmayı.
Sayın Başkanımızın bir soru, sosyal medyadan sorduğu bir soruyu doğru cevap vererek kazandım. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Derslerimde faydalı olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, oğlumun başarısı için buradayım. Ee, Başkan Mehmet Tahmazoğlu'nun sosyal medyada e, sorduğu bir soruyu doğru cevap bilerekten kırk beş kırk altı bin kişinin içinden seçilerekten bu ödülü hak kazandık. Daha önce de böyle bir hediyeler almıştık. Ee, pandemi döneminde sürekli günlük soru soraraktan e, sosyal medyadan cevapladık ve e, daha önce de almış olduğumuz hediyelerimiz var yani. Sayın Tahmazoğlu'na çok çok teşekkür ederiz. Başarılarının devamını dileriz.